Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere TürkSat 4A uydu eklemesini göstereceğim. Cihazımızın markası Next Nextstar, SD olan modeli, yani HD olmayan modeli. Eğer cihazınız HD ise yukarıdaki vereceğim linkten HD uydu eklemesini, TürkSat 4A eklemesini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle yapacağımız işlem menüye basıyoruz. Uydu listesine giriyoruz. OK'liyoruz. Burada uydular çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi TürkSat 2A 3A var üstünde. Bu TürkSat 2A 3A 4A olmasının isim olarak bir önemi yok. Buradan da kanal aramasını yaptırabilirsiniz. Yani illa TürkSat 4A ekleyeceğim diye uğraşmayın. Yani uğraşmayabilirsiniz. Yok ben illa TürkSat 4A ekleyeceğim diyorsanız en aşağıda bakın düzenle, ekle, sil var. Ekleye basıyorum yeşile. TürkSat yazıyorum. TürkSat yazdım. 4A yazabilirsiniz. 4A. Okeyliyorum sarıya basıp. Gördüğünüz gibi TürkSat 4A'yı ekledim. Burada dediğim gibi sadece bu isim. Siz başka bir isim de yazabilirsiniz buraya. Bu sadece isim. Önemli olan bu değil. Ama ben yani size doğru tarif edebileyim diye TürkSat 4A yazdım. Siz de TürkSat 4A yazarsınız. İsterseniz ismini de yazarsınız. Bu iş önemli değil. Burayı okeyliyorum. Karşısında bir ibare çıktı bakın. Bu uyduyu biz kaydetmiş olduk. Geriye çıkıyorum. Burada anten kurulumu var. Anten kurulumu okeyliyorum. Bakıyorum TürkSat 4A'yı buluyorum. Buradaki anten ayarlarını LNB frekansı şu şekilde olması lazım. 9, şöyle göstereyim. Aşağı iniyorum. Universal 9750 10600 10600 olması lazım. Okeyliyorum. Disek 1 0 devre dışı diyor. Bu eğer merkezi sistem kullanıyorsanız bunu port 1 yapın. Yok merkezi sistem kullanmıyorum, bireysel kullanıyorum diyorsanız yine port 1'de durabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Burası bu şekilde, anten ayarları bu şekilde tamam. TP listesine giriyorum. Okeyliyorum. Gördüğünüz gibi bu TürkSat 2A 4A 2A 3A. Biz burada buradan da arama yapabiliriz ama buradaki TP'leri görüyorsunuz. Eski TP'ler olabilir. Yeni TP'ler olabilir. Biz o yüzden sağ tıklayıp TürkSat 4A'ya geçiyoruz. Görüyorsunuz hiçbir numara yok. Yeşile basıyorum eklemek için. Burada şebeke arama frekansını gireceğim. Yani güncel kanal aramasını gireceğim. 10, 2, 380, 27, 500. Bunu aşağıya yazacağım.
Polarizasyon V olacak. Yani dikey. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi aşağıda sinyal geldi. Buradan maviye basıyorum. Sadece FTA hayır. Yani sadece FTA hayır, evet derseniz şifreli kanalları aramaz. Bence böyle daha mantıklı. Kanal ara. TV radyo. Radyo dinlemediğim için TV kanalına dursun. Şebeke arama evet de dursun. Hayır yaparsanız sadece o banttaki frekansları, o bu frekanstaki kanalları arar. Evet yaparsanız güncelleme frekansı olduğu için bütün kanalları günceller. Evet yaptım ben. Okeyledim. Bak gördüğünüz gibi aramaya başladı. 11380 27 5 frekansı. Evet, gördüğünüz gibi şebeke aramaya geçti. Bakın kanallar bulmaya başladı. Evet, yapacağınız işlem bu arkadaşlar. TürkSat 4A'yı eklemiş olduk yani. İsterseniz TürkSat 2A 3A'dan da bu frekans girip arattırabilirsiniz. Sadece o isim. Yani frekansı girdiğiniz için bütün kanalları güncellemiş olur. İsme çok şey yapmayın. Takılmayın yani. Ama illa isim olsun derseniz TürkSat 4A'da yazıp bu frekansı girdiğiniz zaman arattırabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz like atmayı, bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.